Evet, şimdi bugün Kavala'dayız. Hem üç dört defa mı ne oldu geldik. Gidiş dönüş adresimiz hep burası oluyor. Artık dönüş günündeyiz. En sonunda kaleye de çıkabildik. Aşağıda su kemeri var, görüyorsunuz. Burası Kavala şehri. Şurada camiden kiliseye döndürülmüş bir ibadethane. <laughs> Burası liman. İnşallah söyleyeceğim. Ondan sonra biz de hemen şurada karşıdaki bir otelde kaldık. Okeanos diye bir otel. Ee, burası limanı. Aşağıda da şey var. Ee, Kavalalı Mehmet Ali Paşa Külliyesi var ama buradan görünmüyor. Tam önümüzde şu anda. Ama ondan herhangi bir şey şu anda görünmüyor. Şu ön kısımda, şu binaların ön kısmında bulunuyor. Kavala güzel bir şehir. Diğer Yunanistan şehirlerine göre daha güzel bir şehir.
Daha temiz.
Daha temiz. Şu karşıdaki ada da Tasos adası. Daha sonra bu adayı yazacağız. Buraya seyahatimizi. Buradan adaya feribot seferleri var. Bir de şu karşıdan Keramoti diye bir yer var. Oradan da bir seferler var. Biz o oradan. Çünkü orası daha yakın adanın merkezine. Burası uzak ve pahalı. Bu nedenle oradan gittik döndük. Burası da işte kalesi. Kavala Kalesi. Kavala'da kalesi içinde vurdular beni. Daririram.